Arkadaşlar bugün İbrahim'le beraber şans bloğu dünyasındayız ve onları kıracağız.
Evet.
Şimdi böyle doğduk, elimizde böyle şeyler vardı. Böyle geçit falan var şöyle.
Buna girme. Çok kötü bir yere gireriz.
Girsem ne olur? Bence güzel bir yere gideriz. Böyle geçite tıkladım ve gidiyoruz. Nereye gideceğiz acaba?
Nether'a gideceğiz.
Nether'a mı gideceğiz? Nether'a mı?
Nether'da şans bulunur.
Saçmalama. Aa.
Oha, Nether şans bulundan.
<laughs> Mükemmel ya. En başta ben şunu kırayım mesela. Ne geldi?
Ne geldi?
Balta.
Altın.
Balta balta. Bu altınlar burada zaten var.
Sıra bende.
Ah. Kır bakayım. Evet. Şimdi İbrahim'e ne geldi?
Kırdım.
Bu ne?
La oğlum, ocak ne ya?
Ocak. Aynen mükemmel ya. Ocak geldi. Evet.
Burada yer kaplıyor. Yok, nedir olmasın.
Aa, şimdi bunu kıralım. Ya! Tamam, bir şey olmadı. <laughs> Şunu da kırayım. Aa.
Hapishane şans bloğu.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Sıra bende. Ya sıra bende, iki tane kırdı ya.
Ah ah ah. Hadi kır. Altın elma.
Altın elma. Ya niye Nether'a geldin?
Nedir değil ki? Şunu da ben kırayım. Şans bunu.
Sanki Ender.
Hadi bu normal dünyaya. Dur. Bunu şey için kırıyorum.
Altın.
Elmas zırh. Hemen giy.
<laughs>
Lan bu karakter niye böyle? Benim karakterim böyle değil. Neyse bir şey olmaz. Sen mi yaptın?
Ben bunu altın demiştim o. Meğersem
Ana.
Nether.
Nere?
Hadi sıra bende lan.
Evet arkadaşlar 2 dakika. <laughs> Biz bir şey yapıp geleceğiz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyoruz. Mükemmel bir yerdeyiz ya.
Atla.
Atlayayım mı öleyim? Şunları kıralım.
Arkadaşlar atlamak mı daha mantıklı yoksa bunları almak mı? Yorumları yazın.
Tamam. Ha, atlayayım ölüyoruz boşlukta.
Ölüyoruz yine doğuyoruz yine ölüyoruz. Yaratıcı atlayınca ölmüyorsun.
Ha tamam bak her yer ortaya geldi. Çıktı yani. Şuraya hadi şu köprüye gitmem lazım.
Arkadaşlar bu arada ablamın ismi Bahar.
Biliyorum, biliyorlar galiba.
İbere.
Hadi şu sıra sende, kır bakayım. Şimdi İbrahim kırıyor.
Kırdım. Lan domuz. Ben domuz muyum?
Aa, domuzlar.
Boş ver onu.
Sıra bende.
Sıra sende.
Bunlar niye üstüne çıkmıyor?
Ne yapıyor lan bunlar?
Aa, en üstünde köylü var.
Ya boş ver boş ver.
Tamam.
Galiba köylünün domuzu onlar.
Almayalım, çok yer kaplıyor.
Da şimdi sıra bende.
Hayır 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 hayır.
Herobrine geldi.
Herobrine mı? Hayır, körlük.
Kör oldu.
Arkadaşlar körlük geçti arkadaşlar.
Körüz. Geçti yani şükür yani. Ne? Boşuna yer kaplıyor. Sen de kır bir şey.
İskelet. At.
Sıra bende, dur. Şuraya, oraya gidip oradan kıracağım biraz.
Denizden geri
Ağaçta kıracağım. Ağaç seni kıracağım dostum.
Ağaçlar kırılıyor mu?
Ne geldi?
Yaylı tüfek. Sık.
Niye sıkayım mesela?
Şimdi sık bırak.
Hani olmuyor bir şey.
Bak şöyle.
Ha.
Neyse boş ver, kıralım, boş ver.
Tamam boş ver. Hadi sıra sende, kır. Ne?
Bu ne yumurtası? Bu suda ölüyor. Lava gitmesi lazım bunun.
Abi ben nereden bulayım şimdi onu? Ha şimdi sıra bende değil mi?
Uy. Evet sıçtı kafasına.
Şansıma bak ya.
Bu şanssız bloktu.
Şu geçiti alayım. <clears throat> Sesime ne oldu ya? Heh. Geçiti niye alamıyorum? Ha doğru, geçiti nasıl alacağım? Evet şimdi şans bloğu kırma sırası bende. Aa, şu ağaçtan kıralım. Ne geldi?
Balta.
Balta. Hı.
Şuna bak ne?
Dur biraz odun kıralım. Dur dur biraz odun.
Ya odun ne yapacağız? Yer kaplıyor zaten.
Tamam al. Kır hadi. Of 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 of. Ye, akşam yemeğimiz çıktı. Ana o iksirleri almam lazım. Tamam.
Sıra.
Bunları ben yani bir tanesini ben kırayım şunu. Uy.
Şimdi sıra bende.
Hadi. Ekran ne istiyor lan? Ne vuruyor lan bize? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ayağımızı biri yalamış galiba.
Ayağı yine mi? Ah.
He, buz kılıcı ya, onu bırakman lazım. Hı.
Elim dondu. Tamam dur ben. Şunları şuralara koyayım.
Öleceksin yoksa.
Yo çok fazla yer kaplıyorlar. Ondan buraya koyayım, tamam.
Aynen.
Her sıra sende.
Al bakalım. Ay sen de ben kırdım ya.
Ha, kırdın mı?
Evet.
Niye?
Hayır, yeşillerden kırmadım. Üç hızlı mızrak.
Hayır sıra sende.
Neymiş o? Çabukluk.
Yani hızlı kırıyoruz.
Hızlı mı kırıyoruz? Uy.
Allah'tan tam yerinde yapmışız ha.
Uy. Bu ne? Ay sıra sende kır.
Bundan kırmak istiyorum.
Ay.
Kitaplık.
Ya bunları böyle mi yapmamız lazım? Büyü masası geldi ya. Sıra bende. Niye bir şey gelmedi?
Pas geldi sana.
Tamam. Bu ne? Aa,
Arı. Ona vurma.
tamam. Bu ne? Niye bana hep bundan geliyor ya?
Onun içine güzel bir şey atman lazım. Bak bunu at, mızrak at, güzel bir şey gelebilir. At içine.
İçine girmedi.
İçine atacağım. Ya da dibine gir bunun ha.
Ya bu ana.
Bak. Mesela sen neyle girdin?
Bunu.
Hangi karakterle girdin? Tamam. Şimdi hacker kadar değerli bir şey gelecek. Patates kadar değerliymiş hacker.
Evet. Şimdi sıra kimde?
Bende.
Tamam kır hadi. Aynı şey.
Hayır. Şundan gelmesin. Şu bana elmas. Onu kırınca bir şey mi geliyor?
Yok. Kıralım boş boş. Neyse sıra bende şimdi.
Çabukluk.
Bu ne? Ha, bu ne? Ölümsüzlük totemi. Diğer elimize almamız lazım.
Yine ölebiliyorsun ha.
Biliyorum. Diğer elimize aldık ölümsüzlük totemi.
Bir şey olmaz.
Şimdi diğer elimize de bir şey alabiliyor muyuz?
Hayır. İki elinde de bir tane balta. Neyse hadi kır kır.
Ha, sıra bende mi?
He. Takas yap.
İstemiyorum.
Tüccar.
Tamam hadi sıra sende. Kır. Niye vurdun ki, o bize vurmuyor.
He. Sıra bende.
Hadi kır.
Ne geldi?
Balık.
Balık. Yiyelim onları. Neyse boş.
Boşuna çok ulaşma.
<laughs> İsmi vardı.
Ama ismini keşke okusaydım. Kır hadi sıra sende. Burada sıra sıra kırıyoruz. Pas geldi değil mi?
Evet. Oh! Orada bir tane kule vardı. Bak.
Ana. Hadi onu kıralım.
Şans bloğu kulesi.
İçine girip kıracağım her şeyini.
İçine girme.
Gireyim. Çabukluk bitti mi? Heh. Bitmiş.
Bitmemiş.
Ana! Elmas balta geldi.
Elmas balta geldi.
En yukarıda ne var acaba? Aa!
La ya bir tane kırsan işte.
Yo yo, en yukarıdakini kırmak istiyorum.
Belki en yukarıdaki büyük bir şeydi. Nereden biliyorsun?
Bu ne?
Creeper kafası. Arkadaşlar. Bu ne lan?
Ha, bu ne?
Neyse boş ver, bir şeyler kır burada.
Hadi hadi. Kır. Sıra sende. Vazgeçtim, burada kırmayalım.
Bak en şu. Bu da kırmıyorum. Burada hepsi aşağı düşüyor. Kitap çıktı.
Kitap. Kitapları almaya gerek var mı?
Ya gidelim buradan ya. Ya gidelim buradan ya. Şunu kır. Iron değil. Yanlış. Şunu kıracağım. Bundan TNT çıkıyormuş bize.
Hadi sıra sende. Hadi.
Aras baba. Bunun içine güzel bir şey atma lazım. Ölümsüzlük totemi at. Ne çıktı?
Oy elmas.
Zümrüt altın her şey.
Elmas zümrüt. <laughs> Çok güzel. Bir daha bu.
Videoda bunlar nasıl çıkıyor lan?
Çok iyi oldu. Çok iyi, çok iyi. Hepsini al, hepsini al. Çok artık bir daha bu şey olsa çıksa şey atacağım içine, elmas atar. Şunu kırmak istiyorum, sıra bende.
Elmas olsa çok güzel şeyler gidiyor. Ya kaktüs.
Ne alaka? Hadi kır İbrahim. Bu arada sırayla kırıyoruz. Sıra sende demediğimiz yerlerde sırayla yine kırıyoruz.
Balta. Yok.
Balta değil, kazma İbrahim, kazma. Aa, alamıyoruz değil mi? Aynen. Lazım olmayanlar şeyleri atayım şöyle.
O tüccarla şey yapabilirsin. Abla elmas lazım.
Bunu alabilirim. Niye alamıyorum?
Alabiliyorsun.
Alamıyorum.
Her şeyi bir at, sadece elmas kalsın.
Tamam. Hayır hayır hayır, saçmalama. Tamam, şimdi elimde bu var ama İbrahim bunların çoğunu atmamız lazım. Dur atalım şunları mesela. Patatesler bir işimize yaramıyor. Balık da yaramıyor. Şu da yaramıyor. Burada bir sürü yaramayan şey var.
Buradaki her hiçbir şey yaramıyor. Madenler dışında.
Ya uf. Sinirlendim. Ha, daha başı şey oluyor.
Denize atalım.
Ben de denize atıyorum.
O kılıç eriyecek ha.
Gerisi ne işimize yarıyor ki? Bunları atma. Tamam.
Onlar çünkü o şeyde çıkarsa çok güzel şeyler gelebilir.
Tamam, şimdi sıra kimde?
Ben de.
Tamam, kır. Kır. Heh. Almıyorum.
Alma.
Sıra bende.
Ağaçtan kır bence.
Ağaçtan mı?
Arkadaşlar bunun rengarenk videosu, rengarenk bloktan gelmesini istiyorsanız 150 bin like atın.
<gasps>
Şaka şaka, 80 like yeter.
Hadi. Kır bir tane. Sıra sende.
Oo. Değişik değişik.
Nedir taşı?
Değişik değişik şans blokları.
Bunları kırdığımızda ne çıkar acaba?
Ben de öyle yapıyorum. Şimdi sıra kimde? Bende değil mi? Sende mi?
Anti blok. Koy.
Kır. Ne geldi? Oo.
Şimdi bu. Sıra bende. Koy.
Kır. Hı hı.
Hepsinden boş şeyler geldi.
Hı hı. Uy. Burada güzel şeyler var. Bunları alalım.
Demir.
Şöyle. Tamam. Bunlar lazım değil diğerleri.
Değil.
Hayır hayır hayır. Balık al.
Balık ölmesin.
Ölmüş zaten. Pişmiş balık. Evet, ihtiyacımız olmadığı şeyleri şöyle denize atalım.
Hadi güzel bir şey gelsin ya.
Aynen, güzel bir şey gelsin. Mesela böyle elmas set falan. Pas. Sıra sende.
Sen bir sürü kırdın.
Yok.
Ya arkadaşlar bir sürü kırmadı mı?
Niye o zaman kırdığımda söylemedin?
Çok kırmak için.
Hadi sıra bende. Yani sende.
Hey! Sen şimdi sıra sende.
Şunu alalım.
Ev çapa neye yarıyor?
Ay, yanlışlıkla kırdım. Evet, pas geldi zaten. Hadi sıra sende.
Neyse boş ver.
Sen daha kır. Oo, şey geldi.
Lan!
Ne oldu?
Niye öyle zıpladı? Hey bak zıplayınca bak ne oluyor. Bak şuna bak, şurada bir şey var.
Ha, zıplama arttırma. Huhu.
Evet tamam işte boş harcama onu. Bak canımız gidiyor.
Şunu kırayım.
Ya, onlar takas yap.
Belanı.
Zümrüt.
Mükemmel. O şey nerede?
Ondan çıkar inşallah. Bak bu. Allah'ın şansına çıksın.
Kır hadi. Kır. Ne geldi? Pas.
Allah'ın şansına pas mı gider lan?
Pas. Aa, pas değil.
Yok.
Şans mı?
Hadi bu da güzel bir şey gelsin.
Hadi sıra sende. Buz kılıcı.
Buz kılıç.
Ay, su. Aynen.
Buz kılıcı almayalım.
Sıra bende. Üf, yeter ya. Yeter hepsini böyle. Aa, bu ne?
Aa! Şurada çok kötü bir şey var. Git öldü yani.
Hadi sıra sende ya. Kır. Buz kılıcı.
Şu bak şey çıksın hani şu içine atıyorsun bir şey çıkıyor ya.
Sıra sende. Tamam hadi. Aynen, o çıksın, çok güzeldi. Yo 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 yo. O kadar şeye ne gerek vardı ya.
Alamıyoruz.
Evet. Şimdi en güzel aldığımız şeyler bu şimdiye kadar böyle. Elmaslar var, zümrüt var, elmas var. Bir de şey var. Ender incisi.
Bu çok lazım. Bu çok lazım. Bırakın. Neydi ismi?
İbrahim bırak.
Neydi?
Evet. Şimdi mesela odun iş çıktı mı? Evet, bir tane. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirmiş oluyoruz. İkinci bölümü gelecek. Bay bay.